Arkadaşlar şu an görüyorsunuz domuzlar girdi. Hiç sesimi çıkarmıyorum, burada oturuyorum. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 12, 13. Ulan ne siz la? Oo. Bak hele bak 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 bak. Ula! Seni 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 seni. Geri çık. <laughs> Günaydın arkadaşlar. Yine bir sabah tarlaya gidiyoruz. 3 gündür bırakmadım bunları. Hayvanlar bayağı sıkılmışlar. Bağırıp duruyorlar. Bunlar için yürüyerek gidiyorum ya. Her an domuzlarla karşılaşabiliriz de. Bir şey gezmiş böyle ortalığı, çok fazla kokuya düşüyorlar ama. Evet, Kont Bey'in en sevdiği şey su. Her gün et yiyorlar. Bayağıdır bir yere çıkamıyorum. İş çok olduğu için kamplarımız da kaldı. Pişt, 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 pişt. Pişt, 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 pişt. Zalo kokuya düştü. Pişt, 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 pişt.
Domuzlar arıyor valla. Kapalı. Köpekleri bir taraftan çekerken size doğayı, müthiş sabah seslerini dinletmek istedim. Arkadaşlar bugün hava esiyor. Akşamüstü yine balkonda oturdum. Güneş enerji lambamız gayet iyi, sensörlü. Sevdim yani. Arkadaşlar Zalo'yu buralardan ya yürüyerek götürüyorum ya da arabayla götürüyorum. İnerse çünkü olur. Vallahi gidişini konta dönebilir. Huy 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 huy. Huy. Hu. Oo. Huy. Huy. Hu. No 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 no. Öne geçsinler, biraz önde çekeyim aslanları. Şimdi arkadaşlar çoğu kişi köpekler işte motorun peşine koşturuyor falan, antrenman sanıyorlar. Alakası yok. Onların spor için. Hadi oğlum hadi devam et, hadi devam et, korkma. Onların spor için içeride sıkılı hayvanlar, onlar için de iyi oluyor. Yani sürekli motorda da gezdiremem. Köpek bu, yürümesi lazım, gezmesi lazım. Evet. Eskort şeklinde korumalarım ya. Aslanlar aslan. Çocuklar ya diyor ya, mafyasın kral. <laughs> Yol ver. Huy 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 huy. Huy. Hu. Uy. Uy. Hu. No, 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 no. Öne geçsinler, biraz önde çekeyim aslanları. Şimdi arkadaşlar çoğu kişi köpekler işte motorun peşine koşturuyor falan, antrenman sanıyorlar. Alakası yok. Onların spor için. Hadi oğlum. Evet dostlar, üzücü ama yapacak bir şey yok. Zalo'yla bugün vedalaşıyoruz. Şimdi arkadaşlar gelip götürecekler Artvin'den. Üzücü bir durum. Veda etmek zor oluyor Zalo'ma ama mecbur kaldım yani. Gerçekten mecbur olmasam verilecek köpek değil. Bildiğiniz gibi hani nasıl bir şey olduğunu da biliyorsunuz takipçilerde. Üzücü bir durum olacak. Ayrılmak da zor ama mecburuz. Veda edeceğiz artık. Arkadaşlar maalesef Zalo'muza veda ediyoruz. Arkalan arkadaş da hayrını görür inşallah. Yani ne de olsa bizde emeği var Zalo'mun. Hakkını helal et. Aslanım benim. Üzücü bir durum. Yani evin çocuğu gibi oluyor bizim için. Çünkü uzun süre bakıyoruz. Sürekli beraberiz biliyorsunuz. Videolardan da tanıyorsunuz. Ama yani gözümüz arkasında değil çünkü alanda hayrını görmesi lazım. Ve alan arkadaşın da iyi bakacağından emin olduğum için hani zaten veriyorum. Çünkü meydancı falan araştırıyoruz. Yani bunu meydancılara vermiyorum biliyorsunuz. Hani diğer videolarımda da açıklamasını yapmıştım ben. Alan arkadaş da sağ olsun hani din görevlisi olduğu için buna daha çok güvendiğim için alan arkadaş da hayrını görür inşallah. Zalo'yu gönderiyoruz. Hadi Zalo. Alan Zalo kustu bak. Gel. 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 Gel hadi gel. Bak görüyor musun? Vallahi gitmek istemiyor. Gel. Zalo. Tamam gel. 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 Aa, battaniyeyi alalım mı?